E, Mustafa Kemal Paşa Caddesi üzerinde yaklaşık üç yüz elli metrekare olan e, on beş yıllık iki bin yedi iki bin altı o yılların yapım binası e, bir dükkanımızdan bahsedeceğim. E, nakit faktörü dükkanımız. Krediye uygun. Dilediğiniz kadar kredi kullanabilirsiniz. E, dükkanımız şu anda içerisinde su arıtma sistemleri var. E, kendi kendine amorti edebilen bir dükkanımız. Hemen gördüğünüz gibi e, Onur Market'in üst katı, e, binanın da yarı kısmı. E, şu görmüş olduğunuz binanın sonuna kadar gidiyor. Bakın şu Onur Market'in O harfinden başlıyor. O görmüş olduğunuz binanın tam köşesine kadar gidiyor. E, ulaşım olarak İstanbul'un en güzel güzergahlarından birisi olan bölge burası. Hemen e, şurası Bahçelievler Kaymakamlığı, Bahçelievler Belediyesi. E, onun hemen ön tarafı e, E beş metro, metrobüs, yukarısı işte Bahçelievler. E, bölgeyi bilenler çok iyi biliyor. E, farkındaysanız devamlı minibüslerin, otobüslerin, araçların e, çok sık çalıştığı bir e, cadde üzeri, insan e, sirkülasyonunun olmuş olduğu bir yer. E, yatırımcı için çok ideal bir yer. Yani burası e, ortaklığın sonlandırılmasından sebep satılan bir mülk. Yani burada bir ortaklık sonlandırılması var, ondan sebep satılıyor. Yoksa normalde satılabileceği bir mülk değil. Buyurun şöyle bir geçelim. Devamlı e, araç trafiğinin yoğun olmuş olduğu bir e, yerimiz. Bu görmüş olduğunuz e, klimalar, havalandırma vesaire falan e, kaldırılabilecek e, bir şey. Çünkü e, aşağı e, markete müsaade edilmiş. Müsaade e, sonlandırılabilir. Çünkü e, buranın açık olması lazım. Dükkanımızın girişi sokağımızın içerisinden. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve e, burada ayrıyeten otoparkımız da var. Burası dükkanımızın giriş kısmı. Evet, buradan doğru girdik. Burası yazıhane kısmımız. Burası, burası giriş kısmımız. Kolay gelsin. Burası normalde tek bölüm ama e, komplesi bölünmüş durumda bu şekilde. Komplesi e, bölünmüş durumda. Yoksa normal yek dediğimiz yekten komple e, tek bir bölüm bu görmüş olduğunuz alan. <clears throat> Burası e, lavabo vesaire yapıldı. Burası yine e, çalışma arkadaşlarının olmuş olduğu bir yer. <clears throat> Burası lavabolar kısmı. Evet. Burası tekrardan bir e, çalışma, muhasebe bölümü burası. Burası mutfak bölümümüz. Evet, burası depo bölümümüz.
Bakın burası komple, komple bakın duyuyorsunuz. Komplesi kırılıp tek e, yapılabilen tarzda bir dükkan ama e, kiracımız da e, kurumsal bir şirket. E, razı olduğumuz bir kiracımız. Bakın burası birinci bölüm. Burada e, su arıtma cihazlarının e, satıldığı bir bölüm burası. Bu gördüğünüz alan. E, komple cam mekan. Bakın. Komple cam mekan. Yani bu şekilde e, komple her iki tarafı da gören nadirdir. Bu şu hemen aşağı tarafı Çavuşpaşa Meydan. Hemen bu alt taraf. Ve burası deprem yönetmeliğine göre yapılmış bir yer. Yani en büyük avantajı da bu. Deprem yönetmeliğine göre yapılmış. Allah etmesin, ülkemizi muhafaza etsin ama e, problem olacak. Burası da e, ikinci bölümümüz. Dediğim gibi yekten tek dükkan. E, üç yüz elli metrekare büyüklüğünde, üç yüz üç yüz elli metrekare büyüklüğünde bir dükkanımız. Şimdiden alıcısına Allah hayırlı etsin diyoruz.